Abi kayıtta mıyız? Ses tonu geliyor, geliyor.
Selamünaleyküm.
Muhabirimiz müşteri kılığında.
Kadir Bey. Merhaba abi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kanaldan.
Tamam, şunu al abi.
Bu?
Televizyon formatları istemişsin sen. Doğru mu?
Ha?
Tamam. Şimdi kardeşim, bu televizyon camiası çok ilginç bir camia. Çok enteresan bir camia. Şimdi burada konjüktürel işler, tamam mı? Tamamen konjüktürel işler.
Tabii.
Mesela şimdi kanala bakıyorsun. Dansöz yayınlayan kanal. Dansöz yayınlıyor. Bir dansöz yayınlıyor. Adam bugün bakıyorsun hoca çıkmış vaaz veriyor. Tamam mı? Her şey konjüktürel. Tamamen konjüktürel bir şey. Adam halay çekiyor bak. Elinde fanila, donla halay çeken adam. Bugün bakıyorsun aynı kanalda dini dizi yayınlanıyor. Neden? Neden?
Neden abi?
Çünkü konjüktürel piyasa. Tamam mı? Bu piyasada acun benim. Bak.
Hadi be.
Vallahi Ramazan piyasasında acun benim. Tamam mı? Acunu benim bu işin. Nasıl 11 ayın reyting şeyi Acunsa 11 ayın sultanı Acun mu? 12. ay bende. Ramazan olayları bende. Bütün piyasaya Ramazan formatlarını ben sokuyorum.
Sahte Ramazan formatçısı.
Şimdi ne tarz bir şey istiyorsun sen? Onu söyle bana. Ona göre ben sana yardımcı olayım.
Şimdi Kadir abi yani bizim küçük bir kanalımız var. Yani yeni açtık. Ona göre böyle Ramazan konseptinde hani ucuz yollu o tip.
O zaman sana dizi vereceğim bak. Size dizi yapayım ben.
Dizi.
Dizi vereyim. Tarihi dizi. Padişahlı, madişahlı, valideli, haremli, anahtar teslim komple dizi. Ne diyorsun?
Abi o bizi aşar be.
Öyle düşünme. Dönüşümlü dizi bak bu. Çift taraflı dizi.
Nasıl?
Bak şimdi. Tarihi dizi ya bu.
Ha?
Ramazan'da Yamak Ahmet. Tamam mı?
Hı hı.
Ramazan bitti. Hop Hürrem'e dönüyorsun. Dekor aynı ya.
Dönüşümlü dizi.
Kuzey Güney var.
Kuzey Güney.
Evet, Kuzey Güney.
Abi bu Kıvancı'nın oynadı değil mi o ya?
Onun Ramazan versiyonu.
Nasıl ya?
İki tane kardeş var.
Ha?
Bir tanesi serkeş, berduş, beynamaz. Öbürsü mülayim, nur yüzlü, namazdan yazı çocuk. İki kardeş. Bir tanesi soruyor işte. Abi diyor kıble ne taraf diyor. Kuzeydi güneydi falan derken olaylar gelişiyor bak. Kuzey güney.
Çağrı var mı abi sizde çağrı?
Çağrı vardı bitti. Çağrı bitti.
Ha.
Çağrı'yı çok sattık ama. Zamanında çağrıyı çok sattık. Peynir ekmek gibi sattık, bitti çağrı.
Çağrı.
Çağrı çünkü koyuyorsun kanala. Bir de mübarek yapmışlar 3 saat. Bak mübarek 170 dakika yapmışlar. Bir dayıyorsun kanala.
Aynen abi.
Akşama kadar bitti. Bütün gün çağrı tamam. Çok talep oldu.
Bir kanal yayınladı bir gün, bir kanal yayınladı bir gün, bir kanal yayınladı bir gün. Dediler ki abi dediler, bitti dediler, biz ne yayınlayacağız dediler. Çağrı'yı yayınladık dediler. Daha da kalmadı dediler. Çağrı'yı 30'a ben böldüm. Çağrı'yı 30'a böldüm. Dizi yaptım Çağrı'yı.
Vay, sensin o.
Tabii. Ben böldüm Çağrı'yı 30'a böldüm. Alın dedim, paylaştırdım hepsine.
Çağrı'yı 30'a böldüm.
Halifeler bende.
Halifeler.
Halifeler, sahabeler bende. Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Ebu Bekir, Adem'e kadar.
Hadi be.
Bak Adem'e kadar bütün dizileri bende.
Abi büyüksün.
Bende, piyasa bende diyorum sana. Ramazan oldu mu ben, Kadir. Ramazan tamam mı? Bende hepsi.
Ya o değil de hani daha böyle bir sohbet tarzı abi. Hani iftara göre. Anlatabiliyor muyum? Daha bir sahura göre.
Ya bak tam sana göre bir iş var gençler. O zaman bak şunu. Tam size göre. Hem iftar hem sahur. Bak bir programda düşün. Hem iftar hem sahur.
Süper.
Okan Bayülgen'le iftardan sahura.
Okan Bayülgen mi?
Evet adam bir çıkıyor arkadaş. İftardan sahur vaktine kadar konuşuyor adam ya. Sahur vaktine kadar konuşan kafalar ya.
Hani hoca yok mu? Vaaz falan versin.
Dolu dolu hoca dolu. Hoca bende hepsi. Ben bir takım ben.
Burada yazıyor hocalar falan var mı?
Hocaların hepsi bende ya. Ama nasıl bir hoca mesela? Nasıl bir hoca aradığına bağlı şimdi.
Nasıl bir hoca lazım?
Yani reytingine göre.
Reytingine göre hoca.
Şimdi kardeşim hoca var. Adam ilim irfan yuvası. Paçadan akıyor. İlim adamda fışkırıyor bak. Anladın mı? Fışkırıyor. Ama reytingi yok adamın. Televizyona koyuyorsun adam o kumandayı değiştiriyor kardeşim. O kanal değişiyor. Bir de hoca var. Şimdi ilimine irfanına bir şey demeyeyim. Anladın mı? Adamın da kendine göre birikim var. Ama reytingi tavan.
Doğru söylüyorsun.
Reytingi tavan adamın. Adam çıkıyor diyor ki su içmek orucu bozmaz diyor. O reyting 20. İlk 20'yi 30'u gör, görürsün. Bak göremezsen para iade. 30 gün içinde hoca iade ediyorsun, paranı ben sana vereceğim. Ramazan bitmeden paranı vereceğim sana. Öyle garanti hoca.
Anladım.
Öyle garanti. Size ne kadar lazım bütçenize göre. Bana bütçeyi söyleyeceksin, ben sana bir şey yapacağım.
Vallahi abi yani hedefimiz yüksek. Bize böyle hani ilk ona girecek falan bir hoca lazım.
Oo, ilk 10 diyorsun sen.
Ya yani.
O zaman sana bayağı kuzu çevirme yemek oruç bozmaz diyen hoca lazım. Olur. Bak o da olur. O da mümkün. İmkansız değil. Kadir'in yerinde imkansız değil hiçbir şey.
Ve suçüstü.
Ses değiştirme aparatı var.
Nasıl?
Ramazan'da her kanala lazım bak. Bu aparat sayesinde, tamam mı? Bu aparat. Normal sesi, Ömür Varol sesini bak, magazin sesini ilahi sesine çeviriyor.
Hadi be.
Bak, bak şimdi. Hadiseyi yakaladık diyor. Dursun Ali Erzincanlı gibi yapıyor bak sesi. Ey inananlar, sizler için. Görüyor musun? Bu aparat sayesinde bak.
Kadir Bey. Şimdi biz sizi gizli kameraya aldık.
Müthiş, bunu alın.
Arkadaşlar şey yapalım. Kadir Bey.
Birkaç tane sorumuz olacak. Lütfen bunları cevaplayın.
Bir dakika, bir saniye.
Kadir Bey, televizyon kanallarını neden dolandırıyorsunuz?
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Öyle dolandıra falan yok.
Neden sahte formatlar satıyorsunuz?
Bir saniye, teraviye gideceğim ben.
Kadir Bey, lütfen.
Bir dakika, cami nerede ya?
Kadir Bey, teraviye daha çok yok mu lütfen ya?
Teravih. Ya bir saniye arkadaşlar, çekmeyin, çekmeyin.
Kadir Bey, arkadaşlar.
Teraviye. Okundu mu arkadaşım? Okundu mu? Ben bir dakika, okundu mu?
Arkadaşlar. Kadir, lütfen şey yapmayalım.
Okundu mu? Tamam.
Bakın bir iki şey soracağız, ondan sonra sizi yollarız.
Arkadaşlar şey yapmayın.
Lütfen.
Tamam, bir saniye. Kıble ne tarafta?
Üç kağıtçılara dikkat!